Pusuladan Emlak olarak bugün Balıkesir'in Burhaniye ilçesine bağlı Dutlucak köyündeyiz. Arazimiz bahçe vasfında 801 metrekare büyüklüğünde olup sol tarafında üniversite görevlilerin yapmış olduğu villalar vardır. Sağ tarafında ise köye yaklaşık olarak 150 metre mesafededir. Sağ tarafa bakacak olursak köy asfaltına yaklaşık olarak 80 metre mesafesi vardır. Arazimizin resmi kadastro yoluna alınmıştır. İmara girdiği takdirde de yaklaşık 600 metrekareye yakın arsaya sahip olacaktır alıcı olan kişimiz. İçerisinde su basmanı atılmış bir yer vardır. Dilerseniz kontayı koyabilirsiniz. Elektrik sorunu yoktur, yakındır. Su sorunu yoktur köyde. Şebeke suyu elde edilebilir. Arka tarafta da görüldüğü gibi full körfez ve deniz manzarası vardır. Alıcısı için güzel bir yatırımdır. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Pusuladan Emlak, siz isteyin, biz bulalım.